Herkese yeni bir videodan tekrardan selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle bir vakit bulmuşken sizlere bir video çekmek istedim. iki bin yirmi beş yılının asgari ücretinden bahsedeceğim Romanya'da. Ne gibi değişiklikler oldu? En son iki bin yirmi üç yılında sanırım asgari ücret e, hakkında video çekmiştim. Merak eden e, arkadaşlar oluyor ve özellikle Instagram üzerinde işte şu fiyata geliyorum, sence gelmeye değer mi gibi sorular soruluyor. O arkadaşlar için ben bir video hazırlamak istedim. Şimdi değerli dostlar, yıl iki bin yirmi beş e, Ocak ayı itibariyle Romanya'da brüt asgari ücret şu anda sekiz yüz euro oldu. Yani sekiz yüz euronun altında maaş vermek kesinlikle e, geçerli değil. Çünkü bundan iki bin yirmi dört yılında asgari ücret iki bin beş yüz liralerdeydi. Yani beş yüz euroya tekabül ediyordu. Şu anda sekiz yüz euroya tekabül ediyor. Bilginiz olsun. Peki Bükreş'te sekiz yüz euro maaş ile yaşanabilir mi sorusuna geldiğimiz zaman arkadaşlar burada e, ya da Avrupa'da genelde minimum asgari ücret gösteriliyor fakat e, çoğu firma bu fiyatlarda kesinlikle çalışan eleman bulamıyor. Tekrardan geçerli sö-, e, geçerliliğini koruyor. Aynı şekilde iki bin yirmi üç yılında da söylemiştik. İşte asgari ücret iki bin beş yüz lira ama hiç kimse bu fiyata çalışmıyor. Şimdi kalifiye ve kalifiyesiz elemanlar açısından biraz bağlamak isteyeceğim ve son senelerde neden Türkiye'den, e, eleman geliyor ama neden eskisi kadar fazla eleman gelmiyor sorusuna, e, değineceğim. Çünkü birçok, e, sektörde değişiklikler oldu aslında. Bunların sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar artık daha ucuz iş gücü bulabilmeleri aslında. Yani bunun sebeplerinden bir tanesi önceden genelde kalifiyeli elemanlar, tecrübeli elemanlar Türkiye üzerinden getiriyorlardı. İşte ustalar, işte, e, inşaat ustaları ya da işte yemek sektöründe en çok bilindiği üzere, e, eleman alınan hizmet sektörlerinden iki tane sektör var. İn-, İnşaat sektörü ve yiyecek içecek sektörleri. Şimdi yiyecek içecek sektörlerine geldiğimiz zaman Türkiye üzerinden ustalar tabii ki hala hazırda getiriliyor. İşte dönercidir, işte, eee, sıcak yemek ustası ya da diğer restoranlar artık ya da alakart ustaları getirilebilir. Ama, eee, değişen birçok konu oldu arkadaşlar. Şimdi McDonald's, reklam vermeyeceğim ama büyük firmalar, K F C vesaire gibi firmalar aslında artık Romanya'dan eleman bulamaz oldu. Asgari ücrete çalışacak eleman bulamaz oldu. Yani önceden bir şekilde, e, daha yüksek maaşlar veriliyordu ama Son zamanlarda söz konusu e, bilindiği üzere Türkiye'den ucuz işçi için Suriye'den eleman geliyordu ya da işte Afganistan'dan getiriliyor. Burada da artık son zamanlarda e, Nepal'den getiriyorlar. Asya ülkelerinden getiriyorlar. Ne bileyim yani değişik değişik ülkelerden getiriyorlar. E, asgari ücretin çok düşük olduğu ülkelerden elemanlar buraya gelip ucuz işçiliğini yapıyorlar. Yani onlar için sekiz yüz euroya çalışabiliyorlar. Onların işte kalacak yerlerini veriyorlar vesaire vesaire. Ama Romenler bu fiyata çalışmadığı için ve hala hazırda Avrupa Birliği'nde olduğu için e, şu anda e, şöyle bir değişiklik oldu. Önceden oturum kartı sahipleri, yani Türkiye'den gelen ya da işte üçüncü dünya, üçüncü ülkelerden gelen kişiler oturum kartını aldıkları zaman Avrupa Birliği'nde Avrupa Birliği'ne gidemiyorlardı. Yani diğer ülkelere geçiş yapamıyorlardı. Ama halihazırda Romen vatandaşları kolaylıkla gidip çalışabiliyordu bir kontrat yapıp. Son zamanlarda artık oturum kartı olan e, Schengen'e girilmesiyle birlikte oturum kartı olan diğer e, çalışan arkadaşlarımız, yani üçüncü dünya ülkelerinden, üçüncü ülkelerden gelen, işte üçüncü ülkelerde dediğimiz hani Avrupa Birliği dışındaki olan ülkelerden gelen kişiler, e, onlar da oturum kartı olduğu sürece üç ay boyunca serbest dolaşım hakkına e, sahip oluyorlar ve birçoğu da işte bu bununla birlikte diğer ülkelere gidip e, çalışabiliyorlar ama işte orada dediğim gibi bir şekilde mutlaka kontrat yapmaları gerekecek. O ayrı bir konu. Şimdi konuyu dağıtmadan toparlamak istiyorum. Ee, yani asgari ücret konusunda sekiz yüz euro ama kalifiyeli bir Türkiye'den eleman geldiği zaman bence minimum bin üç yüz bin beş yüz euro arasında minimum bir ücret alması lazım. Hatta bin üç yüz euro alan kişiler ise mutlaka ve mutlaka kalacak yerlerine e, yani işveren tarafından verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Hani bin beş yüz euro üzerinde maaş alacaklar iş yerlerini kendileri karşılayabilirler ki bunlar da mümkündür arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Yemek içecek sektöründe çok fazla usta geldiğini söyledim. İnşaat sektöründe değineceğim. İnşaat sektörünün en büyük sıkıntılarından bir tanesi ucuz işçiyi çok kolay bulabiliyorlar arkadaşlar. Önceden bir de artık Türkiye'deki gibi değil. Yani iki bin yirmi iki senesinde e, pandemi zamanından ve öncesinden bin euroya burada bir ustaya maaş verildiği zaman çok rahat Türkiye'den eleman getirilebiliyordu. Yani bu e, inşaat elemanı fiyatları Türkiye'de bu kadar uçuk fiyatlarda değildi. Şu anda hemen hemen Belki de inşaat elemanları Türkiye'den e, yani buradan daha fazla kazanıyordur diye düşünüyorum. Çünkü bir usta yaklaşık burada minimum alacağı ücret iki bin iki bin beş yüz euro inşaat ustalarının. Ama e, gel gelelim ki Türkiye'de de yaklaşık zaten ortalama bu maaşı kazanıyorlar. Ki o kişiler de büyük ihtimalle değiştirmezler. Ama bu işi şu şekilde yapanlar da var. Mesela burada bir şirket açıp işte kadrosunu toplayıp işte iş yapamayan, yani çünkü çok fazla elemanlarda sıkıntı yaşıyor inşaat sektörü. Yani e, Romen'e güvenip işe başladığı zaman genelde yarısında kalıyor. Ya da işte Nepallilere güvenip işe başladığı zaman genelde profesyonel bir şekilde çalışamadığı için e, burada ekibi olan Türkler yani gidiyorlar mesela götürü hesabına inşaat şirketleriyle anlaşıp götürü hesabına yapabiliyorlar ve bu bu şekilde yaptıkları zaman çok iyi fiyatlarda e, işler alabiliyorlar. Yani çok güzel para kazanabiliyorlar. Bilginiz olsun. E, iki bin yirmi beş yılında ne gibi değişiklikler oldu? Yani bence Avrupa Birliği'ne girmişti ama Schengen'e girme konusundan sonra birçok şeyde değişiklik oldu arkadaşlar. Çünkü çalışma izinleri genelde Türkiye'den çok fazla. Bunun bir kotası oluyor. Yani her yıl bir kota belirleniyor. Yani çalışma izinleri için. Ve bu çok fazla Türkiye'den talep gördüğü için diğer ülkelerde getirmek istiyorlar. Yani bir nevi aslında bana soracak olursanız tabii ki bunu bu şekilde söylemiyorlar ama Türkiye'den gelen kişiler e, genelde burada kalıcı oluyorlar. Yani bir şekilde burada tutunuyorlar. E, yüzde doksanı diyelim bir şekilde burada tutunuyorlar. Yani zaten hani biraz daha böyle aktif olan, biraz daha sosyal olan kişiler buradaki fırsatları değerlendiriyorlar. Yani Romanya'da e, fırsat gerçekten çok fazla. Daha yeni gelişmekte olan bir ülke olduğu için aynı Türkiye'nin, ben her zaman söylüyorum, Türkiye'nin bu iki bin beşli senelerine benziyor. Yani buradaki zaten Romanya'nın yollarını, Romanya'nın metrolarının hepsini mesela Türk inşaat şirketleri almış durumda. Çünkü kendileri işi götüremiyor. Hatta bilin, <laughs> bilmenizi isterim. E, duyduğuma göre mesela Romanya diyor ki biz, biz size bir iş vereceğiz. Örnek veriyorum, bir yol işi. E, siz burayı bir senede bitirin. Yani Türk inşaat şirketleri biz burayı üç ayda bitiririz diyorlar. Onlar da diyor yok yok bir senede bitirin. Yani çok profesyonel bir şekilde çalışıyor. Yani Türk ustaların işçiliği gerçekten tartışılmaz. İnşaat üzerinde olsun, yemek, yiyecek içecek sektöründe olsun. Ama artık konu buradan başka bir olaya doğru evriliyor. Yani günümüzde artık hani böyle kaliteli yemeklerden ziyade hani ben biraz atıştırayım, lezzetli olsun, uygun fiyatı olsun. Artık sanki buna dönmüş gibi e, bu işçilik sektörü de. Yani biraz daha böyle şey şeyinden çıktılar. Korona zamanından sonra yani bu Nepal üzerinden, Asya ülkelerinden altı yüz yedi yüz eurolara elemanlar getirip çalıştırabildikleri zaman işte ki şu anda birçok yerde görebilirsiniz. Mollere gittiğiniz zaman işte siyahi e, ya da işte diğer Asya ülkelerinden kişiler görebilirsiniz. Özellikle buranın paket servislerinde işte e, markasını belirtmeyeyim. E, paket servislerinde genellikle bu uzak doğu ülkelerinden ya da işte Nepal'den getirdikleri için yani Roman vatandaş göremezsiniz. Normalde korona zamanında bunları Romenler yapıyordu ama işte tabii ki komisyonlarını çok fazlalaştırdılar. Şirketler daha büyümek için çalışan kişilerden sürekli kestikleri için ve gözleri doymadıkları için sürekli daha ucuz, daha ucuz, daha ucuz bir işçi getirmeye çalışıyorlar. Örnek veriyorum, bir yemek siparişi verdiğiniz zaman yani eğer verecek olan da olursa ki Romanya'da yaşayanlar halihazırda bilir, kişilerle konuşmakta zorluk çekiyorsunuz. Çünkü İngilizceyi de doğru dürüst bilmiyorlar. Zaten Romenceyi hiç bilmiyorlar. Hatta birçoğu ehliyetleri var ama yani motosiklet <laughs> sürüyorlar. Yani onlar da e, herkes çok fazla şikayet etti mesela. Onlara özel sanırım e, tekrardan bir kurslar vesaire olacak. Romanya devletinin e, öyle bir haber okumuştum. Onlar için tekrardan özel kurslar düzenlenecek vesaire vesaire duydum. Çünkü e, çok sıkıntılı bir şekilde de yani araç sürüyorlar, motosiklet sürüyorlar, yani kuryelik yapıyorlar. Her neyse, konumuzu dağıtmadan yani artık dönem ucuz işçilik dönemi oldu. O yüzden bir şirkette şimdi beş tane usta çalıştırabileceğine ya da yani Türkiye'den getirdiği eleman çalış, e, kalifiyesiz söyleyeyim şunu. Yani kalifiyeliler için iki üç tane eleman yeterli oluyor zaten çoğu sektörde, inşaatta da yani ya da olmuyorsa bile o şekilde yaptırıyorlar. beş tane eleman getireceğini Türkiye'den onun fiyatına yaklaşık otuz kişiye yakın kişi getirebiliyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, hani bir usta burada iki bin euro alacaksa sekiz yüz eurodan artık kendiniz hesap edin, yaklaşık belki on beş kişi minimum e, Nepal'den getirebiliyorlar ve çalıştırabiliyorlar ya da diğer uzak doğu ülkelerinden. E, bilginiz olsun yani artık dönem bu tarafa doğru geldi. Şimdi e, diğer konulara geçecek olursak tabii ki birçok konularda da mesela e, yapılan apartmanlarda mesela vermişler hep e, komisyoncular da var. Mesela Romen Romen'e veriyor, Romen Türk'e veriyor, Türk alıyor Nepal'e veriyor gibi gibi gibi. Yani böyle de gidiyor. Aslında artık bu Türkiye'de de var yani. Birisi bir işçilik alıyor, o yapmıyor, o ona veriyor vesaire vesaire. Aynı meyve, meyve sebze sektöründe de aynı şekilde öyle geliyor. Gelene kadar zaten fiyat uçup gidiyor.
Ee, her neyse yani bu şekilde bilginiz olsun. Diğer arkadaşlara gelecek olursak, e, yani ben bu fiyata çalışır, çalışacağım, Romanya'ya geleceğim, gelmeye değer mi? Arkadaşlar şimdi çalışacaklar için şunu söyleyeyim. Hani Türkiye şartlarında gayet iyi biliyoruz. Yani insanlar kalifiye ya da kalif-, kalifiyesiz. Kalifeli elemanlarla kalifiyesiz elemanlar arasında maaş farkı çok fazla değil. Yani bir asgari ücretli şu anda ne kadar alıyor? on yedi bin T L alıyorsa işte bir kalifiyeli eleman yirmi yirmi iki bin T L alıyor. Ama burada mesela bir kalifiyesiz eleman asgari ücret sekiz yüz euro ise kalifiyeli eleman bin beş yüz iki bin euro alıyor. Söylediğim, e, sektörlerde. Buraya gelecek arkadaşlar bence mutlaka ilk önce bir kalifiyeli olması gerekir. Ya da kalifiyesiz olarak bile gelse en azından bin üç yüz euro maaşla gelmesi lazım ki kalacak yerini, e, şirket ödesin. Benden size söylemesi. Çünkü burada da bir hayat pahalılığı var ve yani belki yaş farkına da bağlı. Şimdi mesela on sekiz yirmi lise, liseyi bitirmiş, üniversite okumayacak kişiler için. Yani bin euroya da gelebilirler. Çünkü kaybedecekleri bir şey yok ama kazanacakları çok tecrübeler var. Ama yirmi beş yaş üstü özellikle yani bin beş yüz eurodan aşağı gelip çalışmaması gerekir. Çünkü hayatın onlara verdiği bir sorumluluklar var. Bence benim düşüncem. Bu şekilde gelip burada bu şek-, bir şekilde buraya adapte olabilirler. Bilginiz olsun. Ee, yani ilerleyen süreçte belki daha iyi fırsatlar gelir. Bir de zaten hani insanlar şu anda e, biraz sosyal olarak olsun, ekonomi olarak olsun artık dünyanın hemen hemen her yerinde sıkıntılar yaşıyorlar. Ama bunu Türkiye'de ben biliyorum ki gerçekten çok fazla hissediliyor. Yani iki hafta önce Türkiye'ye geldim. İnanamazsınız, fiyatlar o kadar pahalı ki yani Avrupa'dan vesaireden gerçekten kat ve kat daha pahalı. Hani öyle aralarında e, böyle nasıl size söyleyeyim, iki katlık bir fark yok. üç dört katılık bir fa- fark var. Yani artık Türkiye'de benim gözlemlediğimce yani ben şu etikete şu fiyata koyayım kafasına göre koyup bu zaten ya bunu illaki bir alan olur gözüyle bakıyorlar. Yani artık ortalıkta hiçbir piyasa falan kalmamış. Her neyse yani buraya gelecek kişiler, gelecek kurmayı düşünen insanlar şu anda Romanya'ya geldikleri zaman, oturum aldıkları zaman Avrupa'nın her ülkesine, Avrupa Birliği'nin her ülkesine doksan gün boyunca e, serbest dolaşım hakkına sahip olabiliyorlar. Sonrasında belli bir süre sonra, birkaç ay çalıştıktan sonra e, güzel de bir bankada maaş alıyorsa aile birleşimiyle çocuklarını eşlerini de getirebilirler. Romanya ırkçı bir ülke değil arkadaşlar. Yani herkes şunu söylüyor, düşünüyor Türkiye'de. Yani ismi var mesela Almanya'nın, Hollanda'nın vesairenin ismi var. Aslında yani biraz daha kalifiyeli olsanız Ya da bir iş tecrübene, te-, tecrübeniz olsa aslında buradaki e, yaşam koşulları bence oraya göre çok daha iyi. Birincisi e, çok fazla vergisi yok. İkincisi e, ırkçı bir mem-, memlekette yaşamıyorsunuz. Üç, iklim olarak çok daha iyi. E, Bükreş'ten Köstence'ye bir saatte, bir buçuk saatte arabayla gidiyorsunuz. Yazın denizinize giriyorsunuz. Kışın işte Braşov, Sibiu yazın da gezebilirsiniz. Gerçi oraları yeşillik oluyor. Kışın işte kayak turizmi yapabilirsiniz. Yani buranın insanları hani böyle biraz daha gerçekten çok daha sosyal. Cumartesi, pazar günleri hiç kimse kalmıyor. Vesaire vesaire. Fazla konuyu dağıtmadan e, söylemek istediğim arkadaşlar, yani asgari ücret sekiz yüz euro ama Türkiye'den gelecekler için muhakkak ki muhakkak e, minimum bin üç yüz euro almaları lazım dostlar. Bilginiz olsun. Umarım yararlı bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.